Merhaba, sizlere bugün e, bir çarpıntım var diyorsanız, özellikle çarpıntınız ayağa kalkmakla birkaç dakika içerisinde çok fazla artıyorsa ve beraberinde halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, nefes darlığı, günlük işlerinizi yapmakta zorlanma, çalışıyorsanız iş performansında düşme, öğrenciyseniz derslerinizdeki başarısızlık, son birkaç gündür ya da birkaç haftadır bu çarpıntıyla beraber genel performansınız çok düştüyse, sizde postural ortostatik taşikardi dediğimiz pozisyonel nabız yükselmesi, ayağa kalkınca nabız yükselmesi olabilir. Bu hastalığa kısaca POTS diyoruz. Bu hastalık yıllardır var. Ama biraz sonra söyleyeceğimiz gibi bu hastalık virüslerin daha çok tetiklediği düşünülmekle, işte Covid döneminde belki de arttı ama daha önce de vardı, gözden kaçıyor. Maalesef postural ortostatik taşikardi sendromu, yani ayağa kalkınca bir anda artan nabız hızı yüz yirmi yüz otuzlarda ve genel olarak da zaten nabız yüksek. Bu kişiler panik atak, yaygın anksiyete bozukluğu, gereksiz yere bir takım psikiyatrik tedaviler alabilmekteler. Eğer ayağa kalktığınızda nabzınız birkaç dakika içerisinde çok artıyorsa, beraberinde halsizlik, yorgunluk, bitkinliğiniz varsa ve son zamanlarda gribal enfeksiyon da geçirmişseniz ki hatırlamayabilirsiniz, POTS olabilirsiniz ve bu hastalık biraz sizi yoracaktır. Bazen altı ay, bazen iki yıla kadar devam edebilir. Verilecek tedaviler birkaç kalemde kısıtlıdır ama verilecek öneriler de önemlidir. Bu hastalığa dikkat etmek lazım. Evet, özellikle tekrar ederim. Son zamanlarda aşırı yorgun ve ayağa kalkınca çarpıntım var diyorsanız POTS olabilirsiniz. POTS'un tanısına baktığımız zaman arkadaşlar, hastada örneğin otururken nabzınız doksan civarında, yani aslında otururken de yüksektir. Dakikada doksan. Ayağa kalktıktan sonra iki üç dakika sonra nabzınızı tekrar sayın. on dakikaya kadar da bekleyebilirsiniz. Nabzınız en az kırk birim oturmaya göre artıyorsa, ya gençlerde on sekiz yaşın altı kırk birim, orta diğer yaşlarda, ileri yaşlarda otuzdan fazla artıyorsa dakikada POTS olabilirsiniz. Yani otururken doksan, ayağa kalkınca yüz yirmi yüz otuz oluyorsa birkaç dakika sonra ve beraberinde tansiyon pek düşmüyor, ayakta ortostatik hipotansiyon yoksa ve beraberinde halsizlik, bitkinlik, yorgunluk e, bir bulguları oluyorsa özellikle POTS olabilirsiniz. Bunu unutmayalım. Şimdi panik atak dediler, POTS çıktım kelimesini çok duyacaksınız. POTS hastalarının yüzde yetmişi psikiyatristlere gider.
Bunu daha çok kendi de karar verir. Çarpıntım var, huzursuzum der ve psikiyatriste gider. Ya da kardiyoloğa gider ya da dahiliye branşlara gider. Onlar herhangi bir organik hastalık bulamazlar. Organik hastalık E K G, eko, kan tahlilleri, tiroid hormonları, kansızlık. Bunları bulamazlarsa P O T S şeye, bir sizde bir bozukluk yok, bir psikiyatriste gidin derler. İnsanların herhangi bir nedenle bir doktora X bir sebeple gittiklerinde ek olarak panik ataklarının çıkma ihtimali koinsidental, rastlantısal olarak vardır zaten bir kısmında. Bu nedenle P O T S tanısına dikkat edelim. Psikiyatrist arkadaşlar da olmak üzere tüm meslektaşlarımız P O T S'u bilsek iyi olur. Çok faydalı olacaktır. Bir de ayrıca eş zamanlı insanlarda kansızlık olabilir, hafif hipertiroidi olabilir. Ama P O T S'ta özel bir durum var. P O T S bunlarla beraber olabilir. Panik ataklı insanlarda da olabilir. Ama P O T S bir nevi organik bir hastalık gibidir. Gerçekten organik diyebiliriz zaten. Bir e, sempatik parasempatik dengede bozukluk var. Ve bu sempatik denge lehine bozulmuş durumda. Artmış sempatik aktivite söz konusu. Adrenalin deşarjı var gibi. E, sinüs düğümü kontrolsüz davranıyor. Bu nedenle ayağa kalkınca nabız olduğundan çok fazla abartılı artıyor. Beraberinde vazoreaktif bir takım reaksiyonlar, hipotansiyon olmasa da halsiz, bitkin, yorgun, çarpıntı hissi olabiliyor. P O T S hastalarında yıllardır var. Her geçen gün artıyor. Belki obezite, belki viral enfeksiyonlarda artış daha fazla göreceğiz. P O T S hastaları dediğimiz gibi birçoğu yüzde yetmişi psikiyatriste gider. Psikiyatrist arkadaşlar kendilerine gelen ayağa kalkınca, yani çarpıntım var diyen her insana şu soruyu sormalıyız. Bu çarpıntı ayağa kalkınca artıyor mu? Ya otururken de hafif olabilir. Çarpıntınız özellikle ayağa kalkmakla artıyorsa P O T S olabilirsiniz. Bu insanlarda psikiyatrist arkadaşların özellikle hepimizin de bilmesi gerekiyor. Başta psikiyatrist ve kardiyolog ve dahiliye branşlar, aile hekimi, aslında her branş. P O T S'un özelliği psikiyatrist yaygın anksiyete bozukluğu, panik atak tedavisiyle vereceği bir takım S S R I, escitalopram gibi benzeri bir takım psikiyatri hapları P O T S'u daha kötü yapabilir. Hastanın belirtilerini daha da arttırabilir. Bu nedenle bir hasta size ayağa kalkınca çarpıntım var diye geliyorsa, çarpıntım çok fazla artıyor, yüz yirmi yüz otuzlara çıkıyor diyorsa P O T S olabilir. Bu nedenle dikkatli olmak lazım. P O T S panik atakla karışabilir, tekrar ederim ama panik ataktan farkı çok nettir diyebiliriz. Ayağa kalkınca çarpıntım artıyor der. P O T S'un anahtar soru cevabı bu. Ayağa kalkınca çarpıntım artıyor birkaç dakika içerisinde diye söyler. Evet, e, P O T S'un sebepleri çok farklı sebepleri var. Net olarak bilinmiyor. Virüsler acaba arttırıyor mu deniyor işte Covid döneminde. Ama virüs dışında da bir sebepler olabilir. Otoimmün olabilir, romatolojik hastalıklar olabilir. Ondan sonra bir takım e, sinirsel patolojiler olabilir. Artmış adrenerjik deşarj olabilir. Mast hücrelerinde degradasyon dediğimiz histaminerjik yiyeceklere bağlı olabilir. Alerjik bünyelerde olabilir. Yani sonuçta limited nöropatiler olabilir. P O T S'un tam olarak sebebi tam olarak bilinmiyor maalesef.
Sonuç olarak teşhiste ayağa kalkınca çarpıntınız yani otuz kırk düzeyinde artar nabız sayısı oturmaya göre. Beraberinde çarpıntı, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, nefes darlığı vardır. Genel olarak gün içerisinde zaten halsiz, bitkin, yorgun, nefes darlığınız olacaktır. Sizi görenler tembel ve işe yaramaz olarak algılayabilir. Okul başarınız düşer, iş verimliliğiniz azalır, ev hanımlığınızda sorun çıkar. Bu nedenle POTS aslında sizin elinizde değil, gerçekten dikkatli olunması gereken bir hastalık. Bu belirtileri veriyor. POTS'ta ilaç dışı tedavi, tedavi kısaca konuşacak olursak maalesef net radikal bir tedavi söz konusu değil. Bu hastalarda tuz kaybının olduğu gösterilmiş bir miktarında ve bu nedenle hastada tansiyon yüksekliği yoksa, genelde yoktur zaten. POTS hastalarında tuz alımını on beş yirmi grama kadar günlük çıkmasını söyleriz. Tuz alımını arttırırız. Hastada gerekirse e, varis çorabı, bel korsesi kullanılması, histaminden fakir beslenmesi, bazı ağır hastalarda haftada birkaç kez böyle bir e, kür tedavisine gider gibi e, bir iki kez gidip izotonik serum almasını önerebiliyoruz. En önemli tedavi benim gördüğüm tuz alımının arttırılması, e, bir takım e, egzersizler arttırılabilir. Özellikle izometrik eğer uygunsa yapılabilir. E, bu, bu şekilde dikkatli olmak gerekir. Onun dışında POTS'tan kaçınılması gereken ilaçlar var. Ne demiştik? Çoğunlukla psikiyatriste giderler e, ve bunlar psikiyatrist arkadaşların verdiği bir takım e, S S R I'lar, S N R I'lar, trisiklik antidepresanlar POTS'u daha da ağırlaştırabilir. E, çünkü S S R I ve S N R I'lar, özellikle escitalopram, S S R I'lar, bunlar hiponatremiyi daha sık yapıyor. POTS'ta ne demiştik? Tam tersine tuz veriyoruz. POTS hiponatremiye daha uygun diyorduk. Bu nedenle tuz veriyoruz. E bunlar tuzu daha da düşürüyor. Buna çok dikkatli olmak lazım. Hastada diüretik varsa diüretik kullanımlarını durdurmak lazım mümkünse. Sigara, nargile kullanımına dikkat etmek lazım. Kafein önerilmeyen, önerilmeyen yer de var ama tam tersine kafeinden az bir miktar fayda gören de var. Hastanın durumuna göre kendini az bir miktar deneyebilir kafein noktasında. Bunlara dikkat etmek lazım. Onun dışında POTS'ta verilecek ilaç tedavileri kısıtlı. Bunların tedavileri net belli değil ama benim kendi hastalarımda fayda gördüğüm en önemli ilaç e, sinüs nodunu baskılayan e, ve tansiyon düşükse de ilk planda, yani sinüs düğümünü baskılayan ilaçlar veriyoruz. Bunlar beta blokerler ve, ve ivabradin. E, yani ama bunlarda da tansiyon genellikle bu insanlara düşük olduğu için e, elimizde ivabradin vermekten başka çare kalmıyor bir nevi. Ivabradin beş miligram iki çarpı bir ile çok başarılı sonuçlar aldığım hastalarım var. Yatarken nabzı biraz düşebilir ama genellikle ayağa kalkmayla olan nabzı düşürüyor.
E, ve bazen beş miligram iki çarpı bir, bazen yedi buçuk miligram iki çarpı bire kadar çıkmak zorunda kalabiliyoruz. Hastalara diyorum ki yüzde yüz hiçbir şey sizi tam düzeltmeyecek. yüzde seksen bile düzelseniz bu bir başarıdır. Tuz alımınızı arttırmanız, ivabradinle ve ikisi beraber ve egzersiz, bazen varis çorabı, korse, histaminli yiyeceklerden biraz uzak durulması, bunlarla başarı yüzde seksen sağlanabiliyor. yüzde yüz başarı yok. Hastalık altı ay iki yıl sürebiliyor. altı aydan da yani en az altı ay var gibi sabretmesini, bu hastalık estetiği yani hastanın akademik veya performansını düşürüyor. Ama sabır sabır diyoruz. Bu bir tonsillit değil, bir hafta antibiyotikle düzelecek bir hastalık değil. Ciddiye alınması gereken bir hastalık. İnsanların iş hayatını sonlandırabiliyor, evliliklerinde sorun çıkarabiliyor, okul başarılarında sorun çıkarabiliyor. E, tembel damgasını, panik atak, yaygın anksiyete damgasını yedirtebiliyor. Aslında öyle değil. Bu insanlar gerçekten post bir hastalıktır. Bunu unutmayalım. Teşekkür ederim.